O kadar çok istemeyeceğim şey istiyor ki canım şu anda. Yok ya, çok aç kalmıyorum diyorum.
Abi böyle bir şey yok ya.
Oğlum ben bu oyunda çok iddialıyım.
İp var kesin. Helal olsun kardeşim. Kalkabildim, tebrik ederim seni.
Ya kalkıyorum, alıştım aslında da çok acayip uykum var bugün yani. Dünden çok yorulduk ya. Lor aldım, yumurta aldım. Başka ne alacağım ya? Ne yiyorduk oğlum biz ha? <laughs> Beynim durdu artık. Yumurta, peynir, piliç, bir de bir şey daha yiyordum ben. Ekmek. Evde ne dağıldı ya? Ya şu ekmek varken bu yenir mi Allah'ını seversen ya. Hayatımda şey düşünmezdim böyle. O kadar çok istemeyeceğim şey istiyor ki canım şu anda. Yani gün içerisinde böyle milleti görüyorum. Dün nevrim döndü ya sucuk yerken. Dağda sucuk ekmek yenmez mi abi? Yok, yemedim yani. Hani şuraya geldik, şömine başındayız mesela. Bir kestane yapmak istiyor insan. Yapamıyorsun. 6 cumartesi, 7 pazar, 8. günde şeye gidiyoruz. Diyetisyene gidiyoruz. Bana şey dedi ki ben senin çok kilo vermeni istemiyorum dedi. Ben bizim diyetisyeni anlamadım zaten. <laughs> Kilo vermeni istemiyorum diyor. Aç köpek gibi geziyorum ben burada. <laughs> Erkekliğe de yediremiyorum biliyor musun? Şey diyor geçen gün. Çok aç kalıyor musun? Yok ya, çok aç kalmıyorum diyor. Evde bayıldım geçen gün. 2 saat uyumuşum, haberim yok.
Kardeşim şu an neredeyiz?
Sapanca'dayız. Bizim yazlıktayız abi. Ama biz burayı yazlıktan daha çok kışlık olarak kullanıyoruz. <laughs> Yani çünkü Kartepe yukarıda olduğu için ben sürekli kayağa geliyorum. Kanka ben orada var ya tam...
Baban da bayağı böyle nostaljik güzel bir fotoğraf çekilmiş. Gayet hoş, yakışıklı.
Oğlum tam Kurtlar Vadisi değil miyim?
Ama abi bu ne?
Tam bir Kurtlar Vadisi ya. Babam nasıl? Babam çok iyi değil mi abi ya? Babamla da bayağı benziyoruz ha.
Kanka dolapta bunu buldum ya.
Bayağı komik ha ha ha. Canım da kaç gündür onu istiyor benim, sen biliyor musun? Şeref yoksun ha.
<laughs> Bakayım şöyle bir. Bunu yumurtayla böyle yağda abi.
Kanka ben karışık sevmiyorum. Ben kavurmayı böyle güveçte yapacaksın.
Oo.
Tereyağlı yapacağım falan filan. Öyle bir şey yapacağım, fena olur. Ama ne yazık ki. Ama 60 gün sonra belki bir kere yerim.
<laughs> Ya ne hayaller ya.
Hayallere bak yani. Kanka küçükken babamla en sevdiğimiz oyun. Seç bir tanesini.
Seçtim abi.
Bir dakika dur, ben bir seçim yapayım. Şu sanki daha iyi.
Ay, elim tutulmuş.
Bekle, şöyle koyuyorum. Çünkü benim tekniğim var bunda. Sen vuracaksın.
Ben mi vuracağım?
Hı.
Bir dakika. Teknik olarak baktığında şöyle dik vurduğumda seninki kırılacak ve benimki kırıldı.
Bir tane daha denemek ister misin diğerine?
Olur.
Dene. Buyur.
Abi böyle bir şey yok ya.
Oğlum ben bu oyunda çok iddialıyım.
İp var kesin.
<laughs> Harbi.
<laughs>
Tekniği biliyorum bak. Tertemiz.
Bu yumurtada sıkıntı var.
Yumurta kırma oyununa beklerim. Dışarı çıktık, şimdi bir sukaya geldik. Göl kenarında şöyle güzel bir çay kahve içeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Öğle yemeğini atlamamamız lazım. Diyetisyen özellikle enerji kaybetmememiz gerektiğini söyledi. O yüzden öğle yemeğimizi yemeye göl kenarına geldik. Çok üzüldüğüm bir konu var. Bak susuz kalacağımızı ben size şöyle ifade edebilirim. Normalde şu alt tarafımız bildiğin suyla kaplıydı gölde. Ama ta oraya kadar çekilmiş. Ve kışın ortasındayız. Bayağı çekilmiş yani. Üzüldüm. Bayağı üzüldüm. İnşallah yani iyi bir yağış gelir sonbaharda falan. Sonbaharda güzel yağıyor gerçi buraya ama. Hadi oturalım. Gelin. Bir şey olmaz buna. Bu oturmuş, karaya oturmuş. Bu belli. Batur kız arkadaşını düşürmeye çalışıyor. Terör ediyor. Sevgili terörü. <laughs> Onur bak orası sulu. Düşeceksin sonra diyeceksin ki abi senin yüzünden fotoğraf çekilmeye çalışırken düştüm. Burada su yok abi. Gel bu tarafa. Sen bu tarafa gel, ben oraya geçeyim. Yansımadan mı istiyorsun beni? Şuraya basayım istiyorsan. Oo tam hatta şurada durabilirim. Bu sağlam gibi bir şey. Bir anda <laughs> çatıya giriyormuş değil mi? Aşağıda da var ya yılan gibi bir şey var ama ne o acaba? Bu. Nasıl hareketler? Fena. Ben eskiden yürüyordum bunun üzerinde bu arada.
Ho! Ne diyor?
Oğlum içine değil dışarı kaldırmış. Tamam.
Onur tut.
Ne tutayım?
Oha!
Tutamam.
Kuraklığı protesto etmek için sessiz protestom. Çekil, ezeceğim. Karada deniz bisikleti kullanıyorum.
Şanzımanda sıkıntı çıktı.
Şanzımanda sıkıntı var. Geri gel. Şak! Şak! Anladın mı? 3'ten 2. Boşalayım mı? Bak elime yap. Boşta, kontrol ettim bak, şu an boşta. İn Onur.
Kalkamıyorum ki.
Yaşadım merdiveni.
Oğlum çok tutuldum.
Arama kurtarma ekibi gibi ya herif. Biraz böyle nostalji yaptık, Yunus'a bindik. Genelde bu böyle eskiden bizim İstanbul'da sahillerde vardı. Öyle binelim biraz bir vakit geçirelim dedik. Güzel oldu. Keyifliydi ama biraz bacak yoruluyor tabii. Orada eğlence bitiyor. Bayağı terledim. Günlük biraz antrenman yapmış gibi oluyorsunuz.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Evet arkadaşlar, Onur'un kolu çıktı. Hastaneye gidiyoruz.
Ya daha doğrusu çıkmıştı. Ben tam oturtamadım herhalde.
Ağrı var mı?
Aa işte arkaya götüremiyorum. Tekrar çıkası tutuyor.
Yani babam bir şeyler söyledi. Yapalım mı falan diye düşündük de en iyisi profesyonellere danışmak. Yapma yap. Hadi gidelim. Gidelim gidelim hadi. Nazarlara geldik. Benim dudağım, Onur'un kolu. Bu tatilin sonu hayır olsun inşallah. Sapanca Devlet Hastanesi'ne geldik. Güzel bir hastane yapmışlar.
Abi böyle bir şey yok ya.
İğneyi sana çakınca yürüyüşün değişti bakıyorum. <laughs> Eli hafif miydi?
Evet. Derin nefes alınca her şeyi unuttum. Abi yalama olmuş harbiden ya.
Ortopediye gideceğiz. Evet. Benim zaten hayatta en sevdiğim şey kanka bak. Ben samimi söylüyorum. Hap almayayım abi, şey almayayım böyle, anladın mı? İlaç hap olarak kullanmayı sevmiyorum. Bana direkt abi iğneyi yapsınlar, serumu bağlasınlar. En sevdiğim ya, en temizi yani. Neyse Sapanca'da da hastaneye gitmedim demezsin.
Aa,
Hastane genel olarak güzeldi, boştu. Sordum hani pandemiden ne kadar insan geliyor bir günde falan diye. Bugün mesela 2 kişi gelmiş. Eskiden hani 10-15 kişi rahat rahat geliyordu.
kapalı.
Dedi, eczane kapalı.
Nöbette eczane.
Yaz bakayım bunları, en yakın hangisi kanka? Bu bayrak nerede?
Bayrak burada bir yerdeyim.
Şurada şurada gördüm.
Nerede lan? Ha.
Gel gel, araba vuruyor. Önemli değil. Peçeteyi cebine koydun, cebine. E burası değil mi? Zile basalım, zile. Zile bastık. Burasını açık gösteriyor. Ustam burası bugün nöbetçi değil mi? Çarşıda mı? Eyvallah, kolay gelsin. Kanka çarşıdaymış.
Burası nereye?
Keşke çalışsam da izlesek. O kadar zevkli oluyor ki. Hastayım sana.
Aa, beni bu halimle geri gönderdiler.
Kanka buradan dikkatli çık. Gel yukarı çık, yukarı.
Oğlum belki omzumu da yaparlar kendimi atsam çarptırsam. Ananı. Oğlum. Ya.
<laughs>
Aa! Ne diyeti ne sporu. Kayakmış da spormuş da. Aa, abi mal oldum ya, her yerim tutuldu.